Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'tan neden bıktığımı, neden sileceğimi anlatacağım arkadaşlar. Bence siz de oynuyorsanız bırakın arkadaşlar. Çok berbat bir oyun olmaya başladı. Oyuna para yatırmışım ama artık nefret ediyorum oyundan. Yani birinci nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Bugün taşlar çok pahalandı arkadaşlar. Çok saçmama geldi. Niye pahalandırıyorsun? Zaten pahalıydı taşlar. İki katına çıkardı ya. İkinci sebepse Brawl Pass aldık. Bütün kutular açtık. Ya hiçbir şey çıkmıyor, çıkmıyor ya. Leon Crow istiyorum ya ben. Olmaz ki bu. Sandy var, o da en bok karakter. Sevmiyorum yani. Sandy, Spike. Çok bok karakterler. Yani Daryl bile benim için daha güzel. Ha, Surge'um var diyorsun. Neden oyunu sevmiyorsun? Arkadaşlar Surge de çok cazip gelmiyor artık bana. Öbür hesaplarımı da göstereyim. Çoğu hesabımda Surge var benim. Mesela e, buna geçeyim. Bunda da Surge var ve Brawl Pass var içinde. Bu da güzel bir hesap. Şöyle geçeyim. Gale var, Tara var, Jin var. Ya güzel bir hesap. Bunda da Surge var. Gale. Ama artık oyundan bıkmışım ya. Ya bıktım, vallahi bıktım. İsterseniz sizinle bir bu hesapta bir kutu açıp şey yapalım. Oyunu bırakalım arkadaşlar. Gene şuradan bir tekli hesaplaşmada bir maç atalım. Hesaplarımı size vermek istemiyorum. Çünkü silmek istiyorum artık. Siz de bırakın istiyorum. Shelly geldi. Gel buraya. Niye bu kadar noob bunlar? Bizi öldürecek. Gel. Arkadaşlar öleceğiz galiba. Ama bir can kasamadım. Evet, zeki çocuk. Sen git bakayım burada. Evet, Shelly'yi temizledik. Hayır, hayır gelme. Hayır gelme. Hayır. Ben bir bok anlamadım. Evet, şu hasar ver görevini hemen yapalım. Bu neymiş? Gökhan. Gökhan seni hiç sevmiyorum. <clears throat> Sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen görevi yapıp bir kutu açalım. Sonra da zaten videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Her videomda diyordum ya klanıma gelin, klanıma gelin. Arkadaşlar gelmeyin, kapatıyorum. <laughs> Rosa ya, Gale düşmanı ya. Gel. Gale düşmanlarını yok etmem lazım. Nereye gitti lan bu Gale düşmanı? Ha. Gördüm seni Gale düşmanı. Adam Matrix yapıyor challenge için. Bo bo. Şuradan şu kutuyu alalım. Şuradan şu kutuyu. Bir mi? İşte. Frank, ultili Frank. Korkulması gereken karakter. Gördüm seni. Şuradan şu boyu alalım bir. Alamıyoruz ama. Kaç kişi öldü lan? Colt atlayacaksan atla kanka, bir şey etmeyeceğim, vurmayacağım ben sana. Ben gururlu bir adamım. Ben adamları öldürmem. Eh, orada kaldı yazık. Matrix Challenge. Rosa geliyor, Rosa baba. Rosa baba. Şuradan Rosa babayı bir... Colt sıkıntısın sen orada. Çek bak şimdi. Öldürelim bunu. Sıyırdık. Rosa, Rosa gelme. Git başımdan. Rosa git. Hadi ca. Hadi hasar görevi tamam olsun. Olmuyor. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım mı? Yani yok, neyse. Sizi çok sıkmak istemedim o yüzden. Ha, bir maçımızı daha atalım. Görevimizi yapıp bir kutumuzu açalım. Ben kutu niye açmaya çalışıyorum? Oyunu bırakıyorum da. Siz de bırakın gelin arkadaşlar, sizinle P U B G oynayalım. Lite oynamak isteyenle Lite oynarız. Mobil oynamak isteyenle mobil oynarız. Fark etmez. Bul geliyor. Şuradan şu kutuyu alalım. Sıyıralım işin içine.
Adam gelsin. Görev yapacağız burada. Adam gel. Şeki gel. Ölme. Ne olur ölme. Ben seni öldüreceğim şimdi. Hayır, ben öldüremeyeceğim. Git de başıma. İt. Git başıma. Tut. Az önce ne oldu? Saçma. Bayağı saçma. Arkadaşlar ben bir iki dakikalık videoyu durdurum geliyorum. Durmamış. Allah. Neyse arkadaşlar şu maçı da yapalım. Bu son maçtı galiba zaten. Brock, Brock bizi kesmezsiz. Brock bizi kesmez. Adamım o benim. <laughs> Kesemedi. Ben şu Bibi'yi de çakabilirsek. Çakamıyoruz. Bibi çok hızlı bir karakter. Evet. Bibi gel. Can dolduruyor. Git bakayım bu. Hadi. Hadi evine. Evine koçum. Evine, evine. Şuradan şunları bir ulti sallayayım. Aa, sıçrayacak bize. Geliyor. Hayır, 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 hayır. Bir tane. Tamam. Okey. sekiz yüklü ikiyi öldürdük. Olur. Tamam, görev tamam arkadaşlar. Gökhan. Tamam mı? Gidiyorsun Gökhan. Kanka seni bir dakika bekleteceğiz. Şuradan bir oranımıza bakalım ya biz. Buradan oranımız düşük. Çıkma ihtimali çok düşük. Hadi. Ver, silmeyeceğim. Vermedi. Evet, siliyoruz, vermedi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık bıktım oyundan. Siliyorum. Bay bay, kendinize iyi bakın.